Merhabalar sevgili terazi burçları. Bu videomuzda beş Eylül ile on bir Eylül arasında değerlendireceğiz. Bu haftaki önemli gündemlerimiz nedir? Sizin burcunuzda Merkür Retro'ya giriyor. Sonra gerileyecek, gerileyecek, Başak Burcu'na kadar gerileyecek. Ama bu hafta tüm hafta boyunca Terazi burcunda dokuz Eylül'de başlıyor gölge hareketine. Aynı zamanda bu hafta başlangıcında beş Eylül itibariyle Venüs Başak Burcu'na geçiyor. Yani sizin on ikinci evinize geçiyor. Ve yine sizin altı ve on ikinci evlerinizde bir dolunay deneyimli, deneyimleyeceğiz. on Eylül tarihinde tüm bunlardan bahsetmek istiyorum e, burcunuza göre. Şimdi tabii ki sağlık konuları gündem e, diyebilirim. Dolunay sizi sağlık evlerinizden etkiliyor ya da evcil hayvanlarınız varsa onların sağlığı konusunda kararlar almak. Kendi sağlığınızla ilgili kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Sağlığa dikkat. Bağışıklığınızı koruyun. Bu sağlık tabii sadece fiziksel sağlık değil, bütüncül sağlık. Yani ruhsal sağlığınız da e, bu anlamda önemli. E, İş hayatınızla ilgili, iş arkadaşlarınızla ilgili, çalışma düzeninizle ilgili yeni kararlar olabilir. Ve siz bundan etkilenebilirsiniz. İşte yer değişikliği, iş değişikliği, iş yerinizde pozisyon değişikliği ya da işte iş arkadaşlarınızla bir takım böyle çatışmalar maalesef ya da gizli düşmanlıklardan gelecek zararlar e, gündem olabilir ve bunlarla ilgili kararlar e, söz konusu olabilir. Tabii ki yine burada kuzey ve güney ay düğümüne dolunay ışıklarının güzel açılar kurması ki onların da sizin iki ve sekiz aksınızda olması, E, parasal konularda hayal ettiğiniz şeylere kavuşmaya başlayabilirsiniz bu hafta itibariyle. Güzel beklediğiniz haberler. Dolayısıyla bu anlamda rutin hayatınızı etkileyecek kararlar söz konusu olabilir. Yani bu rutin hayat, iş hayatınız tabii parayı da etkiler. Dolayısıyla sanki bak para ve iş hayatı gündemde gibi gözüküyor. Ee, ve böyle beklediğiniz mesela paralar ya da haberler varsa bununla ilgili gelebilir burada size. Venüs tabii biraz e, on ikinci evinize geçmesi biraz kendinize zaman ayırmanız gerektiği bir dilim. Öyle bir haftaya giriyorsunuz aslında. Öyle bir zamana giriyorsunuz. Ee, kendinizi sevme çalışmaları, kendinizle ilgili değer çalışmaları yapmak bu dönemde gayet faydalı olacaktır. İçe dönmek isteyebilirsiniz. Kendinizle baş başa kalmak isteyebilirsiniz. Tabii ki bir diğer taraftan da bazı böyle işte aşk konusunda hayal kırıklıkları, işte e, kandırılmak gibi konular tabii olasılık olarak gündeme gelebilir. E, ilişkilere biraz dikkat edeceksiniz bu anlamda ya da bazı sırlar ortaya çıkabilir. E, bilmediğiniz şeylerle yüzleşebilirsiniz bu hafta itibariyle. Şimdi Merkür Retrosu sizi tabii çok etkiliyor. Sizin burcunuzda yapacağı için bu retroyu. Bir kere kafa karışıklığı, dalgınlık, hata yapmaya yatkın olmak, ondan sonra sağlıkla ilgili konular, ihmal ettiğiniz şeylerin gün yüzüne çıkması e, gibi konulara dikkatli olmanız gerekiyor. E, dalgınlık, unutkanlık, kafa karışıklığı, kararlar verirken e, böyle çok E, yeni kararlar değil de biraz daha geçmişten gelen şeyleri değerlendirmek, geçmiş kararları gözden geçirmek iyi olacaktır sizin için. Tabii ki çalışıyoruz, hepimizi koşuşturuyoruz bu hayat içerisinde. Mecburen kararlar vereceğiz, çalışacağız. Dolayısıyla böyle durumlarda da daha dikkatli olmalısınız. Yani böyle inceleyip sık dokumalısınız. Öyle kararlar vermelisiniz. Yani iyi analiz ederek kararlar vermelisiniz. Çünkü dediğim gibi biraz dalgınlık ve kafa karışıklığı olabilir. Eski aşklar, eski arkadaşlıklar gündeme gelebilir ya da sizin aklınıza gelebilir. Karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Ya da e, buradaki tabii Merkür Retrosu biraz da bu Merkür Mars'la da güzel bir açı kurduğu için hukuki süreçleriniz varsa, eğitimle ilgili süreçleriniz varsa, yasal süreçler, yurt dışı bağlantılı konular, sosyal medya bağlantılı konularınız varsa ve burada beklediğiniz güzel haberler varsa bu hafta itibariyle bu güzel haberler gelebilir ve bunlarla ilgili bir hareketlilik hayatınızda söz konusu olabilir sevgili teraziler. Bu videomuz bu kadar olsun, sevgiler.